Herkese merhaba, ben Aslı Özyılmaz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nasıl maskara sürülür bununla ilgili bir video hazırlamak istedim. Maskarayı sürmek çok çok önemli bence. Makyajın olmazsa olmazlarından bir tanesi. Hatta hiç makyaj yapmak istemediğimiz günlerde bile bir tek maskara ve rujla tamamen bakımlı bir hale gelebiliyoruz. Gözlerimizdeki ifadeyi çok çok değiştiren bir makyaj ürünü bence maskara. Bu yüzden de sürekli biz kadınlar böyle daha güzel maskara arayışı içindeyiz. Hangisi daha volümlü, hangisi daha uzun gösteriyor, hangisi daha kıvrık gösteriyor. Sürekli en iyi maskarayı bulmaya çalışıyoruz. Maskaraların hepsi birbirinden farklı oluyor ama en önemli unsur bence maskarayı sürüş tekniğimiz. Şimdi ben de bugün sizlere kendim maskarayı nasıl sürüyorum, kirpiklerimi daha uzun, daha kıvrık ve sanki bir takma kirpik varmış gibi nasıl gösteriyorum, bununla ilgili bir video hazırlamak istedim. Şimdi hemen videoya başlıyoruz. Şimdi bugün yüzümde ten makyajımı tamamladım. Aynı zamanda allığımı, bronzerımı ve böyle hafif de göz kapaklarıma yine bronzerımı geçtim. Çok fazla farla uygulama yapmak istemedim ki gözlerdeki maskaranın etkisini daha rahat görelim. Hani böyle farla yaptığımız uygulamalar yanıltmasın bizi diye. Ben bu makyajımda kullandığım bütün ürünleri yine aşağıdaki açıklama kutusuna ayrıyeten tek tek yazacağım. Şimdi gelelim maskara uygulamasına. Maskaranızın gözünüzde daha güzel durmasını sağlamak için bence kullanabileceğimiz en pratik aletlerden bir tanesi bu gördüğünüz kirpik maşaları. Şimdi bu kirpik kıvırma maşalarının pek çok türü var. Önemli olan kirpiklerinizi kıvırırken kırmadan kıvırabilecek bir maşayı bulmak. Genelde maşaların alt tarafında zaten şurada gördüğünüz lastik bir parça vardır ve hatta satın alırken bunun yedeğini de size paketin içinde verir çoğu marka. Benim elimdeki Watsons'tan aldığım bir maşaydı. Çok da memnunum, bir sıkıntısını da yaşamadım. Kirpiklerimde herhangi bir kırılma da yapmadı. Gayet esnek bir şekilde buradaki silikonlu parçanın üzerine gayet esnek bir şekilde bu katlanarak kirpikleri kırmadan kıvırmaya yarıyor. Şimdi normalde kirpiklerim çok fazla kalkık değil benim. Hatta yani düz kirpiklerim var diyebilirim. Dümdüz duruyor bu şekilde. Keşke hani biraz daha uzun ve kıvrık böyle kirpik diplerim daha koyu olsaydı. Böyle şanslılar varsa içinizde gerçekten hani hiç maskara sürmeden bile makyajlıymış gibi görünebiliyorsunuz. Şimdi ben de bugün nasıl bir uygulama yaptığımı size göstereceğim. Öncelikle bu kirpik kıvırma maşasıyla kirpiklerimi kıvırarak başlayacağım. Fakat bununla ilgili yapabileceğimiz bir uygulamada kirpik kıvırma maşasının burada gördüğünüz metal kısmını, üst kısmını birazcık ısıtmak. Bunun için de bir fön makinesinden destek alabilirsiniz. Fön makinesiyle böyle bir 10 saniye kadar falan ısıttığınız zaman çok böyle cayır cayır yanacak gibi değil ama kirpiklerinizi de hani saçlarınız gibi düşünün. Saçlarınızı böyle şekil vermek için nasıl sıcak ısıyla onları böyle dalga dalga yapabiliyorsunuz. Kirpikleri de birazcık daha kıvırabilmek için hafif ılık maşayla yaptığınızda daha kıvrılmış durumda görebiliyorsunuz. O yüzden ben şimdi hemen bunu çok hafif ısıtacağım. 10 saniye kadar fön makinesiyle sıcak konumundayken birazcık ısıtacağım.
Şimdi bunu ısıttıktan sonra hemen zaten metal olduğu için çok çabuk ısınıyor. Kirpiklerime şöyle yakın aynayla da bakarak kirpiklerimi üst taraftan başlayarak bu şekilde hafif hafif, yani şu şekilde aç kapa aç kapa hareketi yapıyorum. Çok çektirmeden ve dışarı doğru yavaş yavaş serbest bırakarak bu şekilde kıvırmaya başlıyorum. Hemen zaten fark etmeye başladı. Yine tutuyorum kirpiklerimi. Çok etinizi kıstırmamak için çok fazla yapıştırmanıza gerek yok. Şöyle hafif pompalıyorum yani 1, 2, 3, 4 böyle 10 kere falan yaptıktan sonra birazcık serbest bırakıp biraz daha uca doğru gelip tekrar aynı şeyi yapıyorum. Tekrar bırakıp tekrar tutuyorum. En uca doğru böyle gelip bırakıyorum. Ve gördüğünüz gibi kirpikler zaten şu anda hafif kıvrılmaya başladı. Şöyle dış tarafa doğru da tekrardan biraz kıvıracağım. Yani bu işlemden korkmanıza gerek yok. Bunu isterseniz ısıtmadan da uygulayabilirsiniz. Göz kapağınızın üzerine dayayarak yavaşça kapattığınız zaman kesinlikle etinizi kıstırmadan rahatlıkla yapabilirsiniz bu işlemi. Şu şekilde zaten kıvrılmış olan kirpiklerimi diğerlerinden farklı olarak görüyorsunuz. Şimdi gelelim diğer uygulamamıza. Bugün kullanacağım maskaralar, birkaç tane önümde maskara var aslına bakarsanız. Hepsini çok seviyorum. Bunun dışında maskarayı kullanmadan önce bazıları kirpik bazı kullanıyor. Kirpik bazı olarak da benim size önerebileceğim iki tane beğendiğim baz var. Bunlardan bir tanesi benim elimdeki eski adıyla Rival de Loop Young serisindeydi. Bunun aynısı Rival Loves Me olarak şu anda yine satışta. Bu maskara bazını, XX Large olan maskara bazını kullanabilirsiniz. Çok uygun fiyatlı bir baz olduğu için söylüyorum. Bir de aynı zamanda ben L'Oreal'in bu Lash Paradise serisindeki maskara bazını da çok çok beğeniyorum. Bugün maskara bazı çok fazla kullanarak hani böyle maskara bazı da kullanmak zorundasınız gibi bir anlam da yüklemek istemiyorum. Onun dışında yapabileceğiniz bir uygulamada fiber kullanmak. Bu elimde gördüğünüz fiberler Wet n Wild'ın bu ikisi bir arada satılan maskara ve yanında fiberleriyle satılan bir seti vardı bundan. Ama yine pek çok markada da bu şekilde fiberler de bulabilirsiniz. Eğer varsa elinizde de bunu değerlendirebilirsiniz. Bu da hani üzerine maskara uygulamadan önce yapabileceğiniz uygulamalardan alternatif olarak söyleyebileceğim yöntemlerden bir tanesi. Şimdi kıvrılmış olan bu kirpikleri bir de yine kullanabileceğiniz aparatlardan bu şekilde kirpik fırçaları var. Ben bunları Rossmann'dan For Your Beauty markasıyla satılan fırça serisinden almıştım. Bunu hem normal böyle maskaralarınız için de kullanabileceğiniz gibi hem de kirpiklerinizi ayırmak için de kullanabilirsiniz. Daha sonrasında bu kıvırdığım kirpikleri hafifçe bununla fırçalıyorum.
Bu şekilde fırçalamanıza gerek de yok. Sonrasında maskarayı ayırmak için de yine bunlardan yararlanabilirsiniz. Ekstra bundan satın almanıza gerek yok. Elinizde eğer varsa bir kaş fırçası, bunu da tekrardan tarayabilirsiniz. Veyahut da ekstra buna da gerek yok. Bir kaş kaleminiz varsa, arka tarafında da fırçası olan bir kaş kaleminiz varsa yine bundan da yararlanarak kirpiklerinizin üzerindeki fazlalığı almak veya ayırmak için bundan da yararlanabilirsiniz. Ben size bütün alternatifleri gösteriyorum ki elinizin altındaki ürünlerle neler yapabilirsiniz bunu göstermek adına. Şimdi gelelim maskara uygulamaya. Benim bu ara en çok sevdiğim maskara, önceki videolarda da göstermiştim. L'Oreal'in Lash Paradise maskarası. Çok seviyorum, çok güzel kirpiklerimi uzatıp hacim verdiğini düşünüyorum. Aynı zamanda çok çok beğenen olduğunu bildiğim bu Maybelline'in Lash Sensational maskarasını da çok seviyorum. Lash Paradise maskara kıl fırçalı ve gördüğünüz gibi epeyce yoğun, kum saati gibi olan bir fırçası var. Oldukça yoğun olduğu için kirpikleri daha dolu ve hacimli gösteriyor. Lash Sensational'a gelince bu da silikon yapıda olan fırçası var ve sık kılları var yine yelpaze şeklinde ve böyle tek tek ayırıp daha uzun göstermek için çok sevdiğim ve özellikle dış tarafı uzatmak için sevdiğim maskaralardan bir tanesi. Şimdi bundan da önce kirpikleri uzun göstermek için yaptığım diğer bir hileden bahsedeceğim size. O da göz kapağımın iç tarafına, yani şu alta hani biz genelde hep kalem çekiyoruz ya, üst tarafa, iç tarafa siyah bir kalem çekerek, eğer siyah maskara kullanacaksam siyah kalem, kahverengi maskara kullanacaksam da kahverengi kalem çekerek kirpik diplerimi daha belirgin hale getirmiş oluyorum. Onun için de bugün ben hani herkesin ulaşabileceği ve uygun fiyatlı bir ürün olduğu için bunu göstermek istedim. Emily markasına ait olan çok çok uygun fiyatlı olan bu siyah göz kalemini kullanacağım. Bununla gözümün iç tarafına doğru şöyle hafifçe kaldırıp şu alt tarafına bu şekilde çektiğinizde zaten kirpik diplerinizi hemen böyle birazcık daha belirgin ve derin yapmış oldunuz. Dediğim gibi bazıları doğuştan şanslı. Kirpik dipleri zaten koyu böyle sürmeli gibi oluyor. Çok beğeniyorum ben o şekilde olan gözleri. Eğer ki değilse de dediğim gibi böyle üst kirpik dibinize içeriden bu waterline denilen kısmın üst tarafına siyah bir kalem geçerek daha belirgin hale getirebilirsiniz. Hemen zaten fark etti gördüğünüz gibi. Şimdi bunun da üzerine gelelim maskara uygulamaya. Maskara olarak ben ilk önce Lash Paradise uygulayacağım. Şimdi maskarayı çıkarmadan önce de böyle sok çıkar şeklinde bol bol maskara fırçanızı içeri hava aldıracak şekilde kullanmayın. Maskara fırçanızı bir kere çıkarın ama şöyle içerisinde iyice hani böyle yanlara sürterek bir fırçayı iyice doldurarak ve üzerindekini de böyle kenarlara sürtmeden Direkt kirpik dibinizden başlayarak zikzaklar çizerek yukarı doğru çıkarmanız gerekiyor ki kirpik dibinden itibaren yukarı kadar dolduralım. Şimdi bunun için de çok böyle yukarı doğru kaldırırsanız, kaldırarak yaparsanız o zaman kirpiklerden dolayı hani yukarıya üst tarafa değdirebiliyorsunuz yanlışlıkla. O yüzden hani aşağı bakarak çekerseniz çok daha rahat olacak. Ben sizin görebilmeniz için biraz daha karşıya bakacağım ama normalde aşağı bakarak bu şekilde yaptığınızda kirpiklerinizin ve fırçanın yukarı değmesini biraz engellemiş olursunuz. Şimdi bu şekilde kirpik dibine kadar yaslıyorum ve zikzaklar çizerek ve hafif de kıvırttırarak bunu yukarı kadar çıkıyorum. Aynı şeyi birkaç kez üst üste burada yapacağım. Yani sadece uç kısmına değil, bu şekilde kirpik dibinden itibaren kirpikleri beslediğiniz zaman çok daha dolu dolu gösteriyor ve zikzaklar çizerek bu şekilde yukarı doğru çıktığınızda gerçekten kirpikleriniz oldukça hacimli görünecektir. Sadece uç kısımlara uygulamamak gerekiyor. Bu şekilde yaptığınız zaman zaten oldukça dolu görünmeye başladı kirpikler. Şimdi ben bunun üzerine şöyle yapıyorum. Hemen Lash Sensational'ı alıyorum ama siz boş bir fırçayla da bunu yapabilirsiniz. Bunun daha fırça yapısı itibariyle tarak gibi olduğu için bu yoğun olan kılları açmak için bundan yararlanıyorum. Şimdi yukarı doğru hepsini o Lash Paradise'da kirpiklerimdeki yoğunlaşmayı bununla açıyorum. Şurada değdi gördüğünüz gibi ama bundan yana hiçbir sıkıntım yok. Çünkü kuruduğu zaman hemen çok kolay çıkaracağım onu da. Şimdi size nasıl çıkarılacağını da göstereceğim. Bu şekilde kirpiklerimi uygulamaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi bayağı yoğun bir şekilde uygulandı kirpiklerde ve ikisi arasında gerçekten çok büyük bir fark oldu. Şimdi biraz kurumasını bekleyeceğim. Hafif kuruduktan sonra fırçalayarak birazcık daha kirpikleri ayırmaya çalışacağım. Şimdi temiz fırçamı alıyorum. Bu herhangi bir fırça olabilir. Dediğim gibi istediğiniz gibi bir fırça kullanabilirsiniz. Bununla kirpiklerimi şöyle ayırarak tekrar üzerinden tarıyorum. Böylece ucunda birikmiş olanları da aslında bir şekilde ayırmış oldum. Şimdi gelelim buradaki dağıttığım yere. Onun için de yine kaş fırçamı alıyorum. Kaşlarımı taradığım bu fırçayla hafifçe şurayı fırçalıyorum ve gördüğünüz gibi olduğu gibi tamamen gitti. Yani hiç başka bir ıslak bir şeyle sürmenize gerek yok. Kuru fırçayla hafifçe böyle nereye değdiyse orayı birazcık fırçaladığınız anda tamamen o rimel maskaranın değdiği yerlerdeki kötü görüntüden de kurtulmuş oluyorsunuz. Başka bir taktikte yine bunu temiz olarak, yani herhangi bir şekilde üstü boyalı olmayan böyle bir kaş fırçasını da aynı şekilde kirpiklerinizi taramak için de kullanabilirsiniz. Bu da yine kirpiklerinizi ayırmak ve üzerindeki fazlalıkları almak için etkili yöntemlerden bir tanesi. Yine bu şekilde fırçalayarak Böylece ayırmış ve aynı zamanda da kirpiklerinizi ittirerek kıvırmış da olursunuz. İsterseniz üzerinden ikinci katı da geçebilirsiniz. Ben az önce Lash Paradise'ı uygularken ve yine göz kapağımın üstüne iç tarafa siyah kalemi sürerken bu alt tarafa da zaten hafifçe değdi. Çok fazla alt kirpiklerime maskara uygulamayı sevmediğim için bu haliyle bırakabilirim. Benim için günlük makyajda yeterli bir derinliği, kirpiklerimde de dolu bir etkiyi sağlamış olduğunu düşünüyorum. Ayrıca ben bazen şu şekilde yapıyorum. İkinci bir katı sadece Lash Paradise gibi yelpaze şeklinde ve silikon fırçalı olan bir maskarayla maskaranın üzerindeki ürünü iyice boşaltarak, tamamen sıyırarak ikinci katta çok fazla dolu dolu görünmesini istemediğim için bunu tamamen sıyırdıktan sonra tarak gibi dış tarafı sadece bu şekilde tarayarak daha dış tarafa doğru uzun görünmesini sağlıyorum. Ve böyle alt kirpiklerimi de biraz fırçalayarak buradaki maskarayı da dağıtıyorum. Oldukça daha dolu, yoğun, hacimli bir görüntü olmuş oldu. Bu tabii ki kirpiklerinizde uygulayacağınız maskara seçiminize göre de değişebilir. Ben daha çok böyle volümlü görünmesini de çok seviyorum. Tek tek böyle tel tel örümcek bacağı gibi ayrılmasından çok fazla hoşlanmadığım için birazcık daha böyle hacimli görünen maskaraları tercih ediyorum. Bu görüntüde gerçekten kirpiklerimde diğer gözüme oranla baktığınızda takma kirpik varmış gibi bir etki yaratıyor. Şimdi diğer gözümü de tamamladım ve böylece iki gözümde de maskaranın duruşunu daha orantılı bir şekilde de görmüş olacaksınız. Dediğim gibi uygulamada ilk önce bir maşayla kirpiklerinizi kıvırmak, arkasından uygulayacağınız bir göz kalemiyle, herhangi bir göz kalemi olabilir. Üst kirpik dibinize içeriden böyle çekeceğiniz bir hatla kirpik dibinizi daha belirgin yapabilirsiniz. Daha sonrasında da uyguladığınız maskarayı mutlaka ama mutlaka kirpik dibinizden başlayarak yukarı doğru çekerek, kıvırarak ve böyle zikzaklar çizerek maskaranın hepsini kirpiklerinize doldura doldura geçtiğiniz zaman çok daha uzun, daha kıvrık ve daha hacimli görünen kirpiklere sahip olabilirsiniz. Bu şekilde uygulama yapıldığında da kirpikleriniz gün boyunca aşağı düşmeden daha sabit duracaktır. Umarım beğenmişsinizdir, umarım faydalı bulmuşsunuzdur bu videoyu. Umarım maskara sürerken sizlere de yardımcı olur. Videomu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma yeni geldiyseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Aynı zamanda Instagram'dan da takip ederseniz orada da yine kozmetik ürünlerle ilgili paylaşımlarda bulunuyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.